Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte köz patlıcan salatası yapacağız. Hızlıca tarifimize geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi ben önceden hazırladım bütün malzemelerimi. İhtiyacımız olan malzemeler 2 adet köz patlıcan, 1 adet soğan, 2 adet biber, 3-4 dal roka, tuz, sarımsak ve zeytinyağı arkadaşlar. Hızlıca patlıcanımızı kasemize alalım. Biberimizi de alalım. Minik minik doğradık. Dilerseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı da ekleyelim. Rokalarımızı ekleyelim. Bu aşamada isterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben maydanozu çok sevmediğim için eklemedim arkadaşlar. Sarımsağımızı rendeleyelim. Et yemeklerinin yanına çok güzel oluyor bu salata arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra kesinlikle vazgeçmeyeceksiniz eminim. Tuzumuzu ekleyelim. Zeytinyağımızı gezdirelim. İyice karıştırıyoruz. Bütün tatlar birbirine geçsin. Ben patlıcanlarımı ve biberlerimi odun ateşinde közledim arkadaşlar. Siz dilerseniz fırında ya da ocakta da közleyebilirsiniz. Öyle de lezzetli olacaktır. Evet, iyice karıştırdık. Lezzeti birbirine geçti. Dilerseniz tek başına bile yenebilecek harika bir lezzet çıkıyor ortaya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.